Hürmak Makina ya da Hürmak Plastik bin dokuz yüz altmış dokuz yılından beri Türkiye'deki plastik sektöründe faaliyet göstermekte olan bir firmamız. Aşağı yukarı kırk kırk iki yıllık bir tecrübemiz var sektörde. Uzun yıllardır Türkiye'deki e, markalardan biri haline gelmiş durumdayız. Ana faaliyet alanımız plastik enjeksiyon makinesi imalatı. E, bahsettiğim kırk iki yıllık, yıllık tecrübemiz e, bu makine imalatına dayanmakta. Aynı zamanda plastik sektörü içerisinde olduğumuzdan dolayı sektörün her kolunda faaliyet göstermeye çalışıyoruz. Bunların arasında plastik enjeksiyon kalıbı imalatı, e, ham madde imalatı, e, polyamid ve A B S imalatı yapıyoruz şu anda bünyemizde. Geçmişte e, plastik baskıları da yapmıştık. Bunun yanı sıra e, Evergreen markası altında ahşap plastik denilen yeni bir maddeyle de e, yapı sektörüne giriş yapmış bulunuyoruz. Biz altmış dokuz yılından beri imalat yapan bir firmayız fakat e, iki bin dört yılında imalatımızı bırakmak zorunda kalmıştık. O dönemde ithalatla uğraşaraktan ithal ettiğimiz makineleri satıyorduk. E, iki bin on yılında biz tekrar imalata başladık. Bu da şunun göstergesidir. Ülkemizde artık sanayinin tekrardan e, bir yerlere gelmeye başladığının, tekrardan toparlanmaya başladığının göstergesi olduğuna inanıyoruz. Yurt dışındaki pazarlarımız ağırlıklı olarak Doğu Avrupa ve Orta Doğu ülkeleri. Şu anda Almanya'ya da satışlarımız olmak üzere. Hedef olarak biz Avrupa'ya kendimize hedef görüyoruz. Çünkü oraya, o pazarlara girmeyi amaçlıyoruz. Şu anda yirmi bin metrekare kapalı alana sahip fabrikamızın dört bin beş yüz metrekaresini kullanıyoruz. Şu anki pazar ihtiyacına yeterli gelebilecek bir alan. Ar-Ge çalışmalarımız elbette var. Biz her zaman için piyasada ön planda olmayı, yani yenilikleri ilk olarak yapmayı hedefliyoruz. Biz her zaman şunu söyledik, tekrardan imalata başladığımızda da bir mücadele içerisine girdik. Aslında şu anda baktığınız zaman bütün sanayinin, bütün endüstrinin yaptığı ortak bir mücadele. İnsanlarımızın, halkımızın bilinçlenmesini istiyoruz. üç beş sene kullanacakları değil de onlarca sene kullanacakları ürünlere yönelmelerini onlara sürekli telkin ediyoruz.